Hemmelere salam. Türkini Üns merkezine gadip geli. Şu günkü video vanküerleri galdyran bir zat hakda, hatta. Kibirlerizi gözaş döküp biler. Gan Gülleri ATL hit dramasını ildidizleri. Barış Baktaş ve Ömür Yüksel hakda gürleşriz. Emma olary arasynda aý bolup geçen zatlar, azýan sahnany bir bölegi däl. Bu haki. Bu güçli. Videolaryndan lezzet alan bolsaýyz we sahnany aýyrsynda has köp ekskluziw islän bolsaýyz, Şua mezeş düwm basmagy we kanala azylmagy atdan çykarma. Indi heka gireli. Barış Baktaş bilen Ömür Yükseli arasyndaky gatnaşyklar arassa hünärmenlik hökmünde başlandy. Ilkinji gezek Gan Gülleri filmine düşenlerinde, di bir çykyşlary üçin däl. Esem himiýatadan iki dugitadan çylşyrymly keşpleri getirip biljek umytlar okardy. Hiç kimi garaşmadyk zady. Olary ekrandaky baglanşygy has çur bir zada öwrülerdi. Tatsöne edil şele boldy. Ilki bilen olary baglanşygy eser hakda. Uzak surata düşüriş sagatlary, sesenari repetisiýalar. Sahnany bozulmagy we özara wogap. Ekipa members agzalaryny sözlerine gör, iki aktor. Surata düşürilenden so köplenç gygaryp, keşbi ösdürmegi üstünde işlär we emosional heýara alyp maslahatlaşar. Emma wagty geçmegi bilen. Şol gijeki sessiýalar üýtgäp başlady. Gepleşikler has şahsylaşdy. Gurlan energiýa üýtgedi. Olary sahnalary bilelikde güçlendi, öne has köp zähmet çekdi. Wanküerler duýup başladylar. Söhbetdeşlik klipleri, metbugat konferensiýalar, hatda gysga wagty içinde. Gül açanlar, bulary hemmesi bir ýyldyzlardan başga bir zada yşarat edre. Emma hiç zat tassyklanmady. Şu wagta çenli. Di geçen hepde tötneýin Aljireyga düşen suratlar peda boldy. GYZYL halydan däl. Toplumdan däl. Emma paparazileri garaşylman uzak kenaraka obasyndan. Suratlarda Barış bilen Hamuri elwak gezip örenleri. Akin dostlaryna we garyndaşlaryna mezen kiçijik bir topar görkezildi. Olar surata düşmediler. Olar çykyş etmediler. Parahat görünürdiler. Bu suratlary an eden zady, hiç kimi çak etmedik zady.
Barış Baktaş we Ömür Yüksel gizlin durmuş kurdular. Dogry. Bir wagtlar. Ekranda betbagtçyk we sögi bilen üzbe-ýüz bolup ören jübütleri onangan güllerini sögüli ildidizleri. Kameralary öňünde dälede, i gowy tanan adamlary öňünde bireko-birege i soky wadany berdi. Öwrenen zatlarymyz aýraly. Dabara Ege kenaryndaky asuda deňiz kenarynda ýerleş. Baryşy maşgala dostuna degişli hususy bagda geçirildi. Gatnaşan birini sözlerine gör. To 40-dan az myhman bolup, bilkastlaýyn kiçijik bolupdyr. Habar beriş serişdeleri. Stilistler, köpçülige bildirişler ody. Di golazma kasamlary, öneki ak könek. We serek bir zat tapan iki adamy çeýene ýürekden dugulary. Içerki bir adam, rakali tolaryny. Gatnaşyklaryny indip başlandigin, asuda, hormat we ürek bilen görkezmegini islendigini atd. Habar berişlerine gör, myhman sanawynda gan güllerinden birinçe kasdaş bar, öne gatnaşyjylar köpüsi. Içerki gatlakdan, çagaly.